Şefaat Ya Resulallah. Taklidimi tahkike çevirmek için, hayalimi gerçeğe döndürmek için, özümü düz doğru yapmak için, sözümü özüme döndürmek için şefaat ya Resulallah. Tahsili ilme başlamak için, zihnimin açılıp anlamak için, azimle öğrenmeye durmak için, ilim tahsilinde yorulmak için şefaat ya Resulallah. Gaflet ve tembellikten kurtulmak için, sabır ve azime kavuşmak için, tahsilin faziletini anlamak için, ilimle seni daha iyi tanımak için. Aşıkların işi onu bilmekmiş, gece gündüz daim Allah demekmiş. Önce dil zikreder, Allah der söyler, sonra kalbe iner, ah ah der söyler. Sonrası hal işi kelama gelmez, hal galebe çalınca kendini bilmez. Görünce sen onu heyecanlanırsın, İçinde bir coşku sen canlanırsın. Dilin Kur'an-ı Kerim. Kur'an Allah kelamıdır, yoktur emsali. Onu okuyanın nur olur her hali. Hele bir de anlar, öyle okursan, kendinden geçer düşersin, hayretten hayrete sen. Yaşadıklarını anlayınca, sen hal edersen, ayaklı Kur'an olur, hikmetler saçarsın sen. Çok zaman cehalet dert oldu bize, anlamaya başlayınca şifa oldu gönlümüze. Kur'an'ı anlamayıp yaşamayınca, yaşadığımızı sanıp. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, şu mübarek cuma saati hürmetine Hazreti Veysel Karani Hazretlerinin duasıyla sana yöneliyor ve senden af ve mağfiretimizi ümit ediyoruz Ya Rabbi. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Sallu ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allah'ım Rab sensin, kul benim, yaratıcı sensin, yaratılmış benim, rızık verici sensin, rızıklanan benim, sahip olan sensin, köle olan benim, aziz olan sensin, zelil olan benim, gani olan sensin, fakir olan benim, diri olan sensin, ölü olan benim, baki olan sensin, fani olan benim, güzel olan sensin, çirkin olan benim, iyi olan sensin, kötü olan benim, affedici sensin, günahkar benim, aciz olan sen, aziz olan sensin, hakir olan benim, güçlü olan sensin, zayıf olan benim, verici olan sensin, isteyici olan benim, emniyet verici sensin, korkan benim, cömert olan sensin, miskin benim, icabet eden sensin, dua eden benim, benim günahlarımı, bizim günahlarımızı bağışla rahmetinde, günahlarımızdan vazgeç ey merhametlilerin en merhametlisi. Allah'ım yüce huzuruna içimi dökmeyi diliyorum. Müsaadeni istirham ediyor. Senin en son ve en büyük elçin Hazreti Muhammed'e ve aile efradına salatu selam ederek başlıyorum. Rabbim senin yardımına müracaatta bulunuyor ve sana tevekkül ediyorum. Ne olur ne dünya ne de ahiret meselelerinde beni acizim, fakirim, beni aciz, fakir ve çaresizliğimle baş başa bırakma.
Ey buraların ve ötelerin Rahman ve Rahim olan Rabbi, işte kulluğumla kapına geldim ve huzurunda dileniyorum. Zelilim, esirinim, zayıfım, muhtacım, iflas etmiş bir çaresizim. Ey bütün kainatı yaratıp arızasız devam ettiren Rabbim. Bahtsızım ama kapındayım. Ey yardım talebinde bulunanların taleplerini karşılayan sultanlar sultanı. Gamlıyım, kederliyim fakat kapındayım. Ey tasalı gönüllerin hüznünü gideren hilim sahibi. İsyankarım lakin senin istediğin iyi ve sadık kimselerden olabilmeyi ümit ederek kapına geldim. Geldim ve günahlarımı huzurunda ikrar ediyorum. Ey Erhamer Rahim'in, hatalarımın farkında olarak kapına dayandım. Ey günahlarımı affedip günahkar kulları affeden Rabbim, kusurlarıma affına olan ihtiyacımı huzurunda bir kez daha itiraf ediyorum. Ey Rabbül Alemin, nefsine zulmetmiş bir zavallı olarak kapının tokmağına dokunuyor. Ey zulmedenlerin bile rahmetini umduğu Rabbim, çok cürümler işledim, acınacak bir halim var. Ben de yüce divanında yere kapaklanıyor ve boynumu büküyorum. Yüce Mevlam, merhametini esirgeme ne olur. Ben günahkarım, sense bağışlayansın. Günahkar kulları senden başka kim bağışlayabilir? Mevlam, Mevlam, sen yüceler yücesi yegane Rab'sın. Bense zavallı bir abdim. Abdine Rabbinden başka kim merhamet edebilir? Mevlam, Mevlam, sen her şeyin sahibi olan Maliki hakikisin. Bense senin nihayetsiz mülkünde zavallı bir köleyim. Bir köleye onun sahibinden başka kim şefkat gösterebilir? Mevlam, yüce Mevlam, aziz olan sensin. Bense zelilim. Zelillere düştükleri zilletten aziz olandan başka kim çıkarabilir? Mevlam, Mevlam, gerçek güç ve kuvvetin hakiki sahibi sensin. Bense pek zayıf ve güçsüzüm. Zayıf ve güçsüzlere güç ve kuvvet sen sahibinden başka kim inayet edebilir? Mevlam, Mevlam, kerem senin şanındır. Kerim de yalnız sensin. Ben serseri bir zavallıyım. Düşmüşlere kerem sahibinden başka kim lütufta bulunabilir? Mevlam, ulu Mevlam, rızık hazinelerinin sahibi, Rezzak hakiki sensin. Bense senin rızkına her zaman muhtacım. Beni senden başka kim doyurabilir? Kim rızıklandırabilir? Mevlam, yüce Mevlam, sen büyük günah irtikap edenleri bile bağışlayan affı pek bol, gaffar-ı rahimsin. Benim gibi ömrünü isyan vadilerinde tüketmiş bir günahkar, affına hudud olmayan senden başka kim affedebilir? Ya Rabbi, ya ilahi, nihayetsiz şefkat ve merhametin sahibi Hannan, sonsuz nimetleriyle topyekün varlığa ihsan üstüne ihsanda bulunan Mennan sensin. Ben de acimi, fakrımı şefaatçi kılıp kabrin zulmetinden, darlığından, rahmetinin enginliğine sığınarak el aman, el aman diyorum. Senden aman dileniyorum. Münker ve Nekir'in cevabı çok zor sorularına, yürekleri hoplatan muhabbetlerine karşı el aman, el aman. Kabrin vehşetine, presleyiciliğine, bütün zorluklarına karşı el aman, el aman. Uzunluğu 50.000 sene olan bir günün azabından el aman, el aman. Senin siyanet buyurdukların dışında yerde ve göktekilerin herkesin korkudan yüreklerinin ağzına geleceği surun üflendiği o günün dehşetinden el aman, el aman. Arzın müthiş bir zerzeleyle sarsıldığı, göklerin yazı kağıdının dürüldüğü gibi dürüldüğü, yeryüzünün ve semaların altı üst edilip başka bir aleme tebdil edildiği, bütün insanların kabirlerinden kalkıp senin huzuruna çıkarıldıkları, herkesin dünya hayatındayken yapıp ettikleri şeylerin önünde serileceği ve kafirlerin ah keşke toprak olsaydım diyecekleri günün ürperticiliğinden el aman, el aman, malın, mülkün, evladı iyalin hiçbir fayda vermeyeceği, sadece selim bir kalple gelen, yüce huzura gelenlerin kurtulabileceği arşın derinliklerinden nerede